Selam arkadaşlar. Bugün tek başıma olan travel'ımın ilk günü. Bugün başlıyor. Çok heyecanlıyım. Gerginim de aynı zamanda. Şimdi tren istasyonundayım. Bir cappuccino ve kruvasan aldım. Biraz şu an 26 geçiyor. 40 geçe trenim var. Çok heyecanlıyım. Bakın böyle bir kafedeyim. Tren istasyonunun içinde. Bakalım beni neler bekliyor. Öncelikle Porto'ya geçeceğim. Portekiz'e. Verona'ya gidiyorum şu an. Padova'dayım İtalya'da. Daha sonra Verona'ya gittiğimde işte istasyonda indiğimde oradan bir otobüsle havaalanına geçeceğim. Ah, çok heyecanlıyım ve çok gerginim. Umarım çok güzel geçer her şey. Arkadaşlar şimdi indim. Otobüsteyim. Havaalanına geçiyorum. Tren istasyonuna geldim. Havaalanına geldim şimdi. Uçağa bineceğim. Çok stresliyim. İlk defa böyle bir şey deneyimliyorum. <laughs> Arkadaşlar geldim. Havaalanındayım şimdi. Kapıma baktım hangi kapıdan diye. Henüz açılmamış. 9.25'te açılacakmış. Şu anda da 9.10 gibi bir şey. Şu duty free dedikleri kısım var ya işte vergiden düştükleri. Oraya bakıyorum, bayağı gözlükler falan var. Baksanıza. Marka Guess, işte Emporio Armani, Michael Kors. Onlar var. Bakacağım şimdi. Parfümler falan da var. Parfümümü alamadım yanıma. Şeyden geçirmiyorlar diye. Bakalım neler bulacağım.
Thank you. Senhores passageiros, continuem a observar os cintos segurança até o final da sua desligue. O seu conforto proporcionalmente o seu segurança quando obter segurança devidamente acomodados na sua operação de voo. A sua confiança.
Le ordinazioni delle vivande calde. In seguito passeremo con il nostro Getaway Café, servendovi una vasta gamma di bevande e snacks. A questo seguirà la vendita dei nostri
Arkadaşlar, Porto Havaalanı'na indim. Hattımı açmaya çalıştım. Açamadım. Açılması gerekiyordu. Neden açılmadı bilmiyorum. Şeyin internetine bağlandım.
Havaalanının arkadaşımın yanına gidiyorum. Oraya gittikten sonra halledeceğim. 53 dakika diyor ve arkadaşım gelmiş bile. Şimdi bir otobüse binip oradan geçeceğim. Meydanlarda genelde internet oluyor. Umarım onlardan bulabilirim. Bulamazsam da insanlara soru sorarak gideceğim artık. Bugünlük, yani bugünlük değil de artık şu anlık bu kadar.
Saí do aeroporto, fui a Então, agora essa que eu estava olhando é em Campanhã e
Arkadaşlar, São Bento'dayım. Geldim sonunda ve bu tarihi istasyonu görüyorsunuz. Portekiz beni çok şaşırttı ya. İtalya'da alışmışım. Burada yokuşlar var bakın. Yollar farklı. Şehri biraz daha çekeceğim ama arkadaşımla buluşamadık. Umarım birazdan buluşabiliriz. Güneş çok fazla. Ben sweatshirt giydim.
Güzel. Güzel şeyler çek, bana da at. Burada çekeyim.
Arkadaşlar selam.
Selam.
Yanımda <laughs> kim var? Zuhal var. Porto'da kendisi Erasmus yapıyor. Kars'tan arkadaşım.
Kars'tan nerelere?
Şimdi Kars'tan sonra burada buluştuk. <laughs> Şimdi bayağı bir gezeceğiz birlikte. Meydana doğru geliyoruz. Sonra feribota falan geçeceğiz. Bakalım, çekeceğim onları da.
Bye bye.
Bye.
Volveremos mañana. Mañana después de comer saldremos para ahí. Aprovechamos.
Ah, arkadaşlar, Portekiz'de, Porto'da bir tane kilise tarzı bir yere çıktık. Böyle yüksekte kalıyor ve şehir manzarası var. Böyle aşağıda. Biraz daha geleyim. Böyle bir yerdeyiz. Hoş bir ambiyans var. Bayağı da güneş var. Biliyor musunuz, Porto'nun sokakları balık kokuyor. Okyanusun kenarında olan bir ülke olduğunu çok belli ediyor. Zaten şu an okyanusa doğru geçiyoruz. Feribota bineceğiz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar, Douro Nehri'ymiş Zuhal'in söylediğine göre.
Umarım yanlış söylememişimdir.
<laughs>
Okay.
Evet.
Vou fugir pro Rosa Norte, vou te levar comigo. Foi o brilho dos teus olhos que mexeu comigo. Abre a porta do eu quero seu amor ao amanhecer e acordar.
Video. Evet, bugün Esra Porto'yu geziyor.
Bugün.
<laughs> Esra Portekiz'i sevdi.
Evet, çok güzel. Balık kokusu beni çok hoş geliyor ya. Deniz şehirleri işte.
Kız İstanbul'a hasret, ay ne İstanbul'u, denize hasret kalmış işte. Esra ne yapalım biliyor musun?
Yok.
1999 que está escrito.
Günü batırıyoruz. Görebiliyor musunuz? Ah. Battı gün battı. Burada yeni bir gün doğuyor. <laughs> Ah, çok mutluyum ve huzurluyum. Çok güzel bir an. Herkes yaşasın istiyorum ya bu anı. Manzara çok güzel. Hava çok güzel. Ne sıcak ne soğuk. Ah. Okula dönmesem, derslere dönmesem, <laughs> hep böyle kalsam. Çok daha güzel olurdu hayat.